Hacı teyze iki defa hacca gitmiş. Ben bu zamanda başörtüsünün farz olduğuna inanmıyorum hocam. Yanlış mıyım hocam? Yanlış mıyım diyor. Hacı teyze bu akideyle 40 defa hacca gitsen, Allah Kur'an-ı Kerim'de başörtüsünü farz kılmadı demiş olursun. Allah'a iftira ettiğin için ebedi olarak ateştesin. Hacı teyze. Melik ne demektir? Hükümdar, sultan, padişah. Buna melik denir. İnsanları yöneten, akıllı varlıkları yönetene melik denir. Hayvanların meliki denmez. Hayvanların maliki denir. Malik sahip demektir. Fatiha'yı hatırlayın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Din gününün sahibi yani ahiret, hesap günü demektir. Malik tabirini kullanıyor Allah kendisi hakkında. Burada ne tabiri kullanıyor? Melikin nas, insanların hükümdarına sığınırım de. Yine insanlar bakın. Rabbî'n-nâs, Melikin nas, insanların hükümdarına sığınırım de. İnsanların hükümdarı Allah Teala Hazretleri'dir. Hükümdar kanunlar koyar. Allah'ımızın koyduğu kanunun ismine şeriat denir. Şeriat yani İslam, yani Kur'an. Müslümanların içinde herhangi bir tanesi derse ki ben Kur'an'ı kabul ediyorum ama şeriatı kabul etmiyorum. Ne demiş olur? Kur'an'ı kabul ediyorum ama bir kısmını kabul etmiyorum. Bize yediremezsin. Şeytana yedirirsin. Şeytan tamam der, bu benim adamım. Kur'an'ın bir kısmını reddettim, amacıma ulaştım. Kur'an'daki bir tek ayeti bile reddedenin hükmü nedir? Küfürdür. Ebedi ateşe gider. Ebedi ateşe. Hacı teyze iki defa hacca gitmiş. Ben bu zamanda başörtüsünün farz olduğuna inanmıyorum hocam. Yanlış mıyım hocam? Yanlış mıyım diyor. Hacı teyze bu akideyle 40 defa hacca gitsen, Allah Kur'an-ı Kerim'de başörtüsünü farz kılmadı demiş olursun. Allah'a iftira ettiğin için ebedi olarak ateştesin. Hacı teyze sen ne dediğinin farkında mısın dedim. Hemen dedim bana kocanı çağır. Ses kaydı atmış hacı teyze. Kocanı çağır. Bu ses kaydını dinlettir. Bana durumu bildirsin. Hacı amca geldi, ses kaydı attı bana. Ben dedi bir seneden beri anlatıyorum hocam. Kocasıyım, beraber aynı yatağa giriyoruz diye benim sözümü dinlemiyor. Ama sen hocasın, biraz nasihat et. Bu kadın Allah'ın ayetlerini inkar ediyor. Dinlemiş sapık hocaları. Bu zamanda başörtüsü farz değildir diye. Kur'an'ın bir kısmı bu zaman için geçersizdir demiş oluyor. Melikin nas, insanların melikine, insanların hükümdarına. Hükümdar kural koyar, kanun koyar. Dünya hükümdarlarının koyduğu kanunlardan bazılarına uymayabilirsin. Mesela bu ülkede içki içmek saat 10'a kadar serbest mi? Bakkala gidip ya da içki satan yerlere gidip içki alabiliyor musun? Bak kanunda serbestlik maddesi var. Bu melik, ülkenin meliki tamam serbest diyor. Yıllardan beri böyle. Peki kainatın melikinin kanunları da serbest mi? Allah şeytanın işidir diyor. Bunlar şeytanın pis amellerindendir. İçki, kumar, falokları ve zina. Şeytanın işi pislik birer ameldir. Pislik. Allah rics diye hitap ediyor. Pislik. Allah'ın kanununda en büyük melikte haram olduğu için biz bir alttaki meliki dinlemiyoruz. İstediği kadar kanunlarda serbest bıraksın. Biz dinlemiyoruz. Bize göre serbest değil. Biz Maliki yevmiddin, din gününün hakimi olan melike tabi olduğumuz için bizim için bu içki haramdır. Bizim kanun koyucumuz Allah'tır.
Bizi ülkemizin lideri olan melikler, liderler yaratmadı. Bizi sadece bir ol demeyle Allah yarattı. Dolayısıyla bizim için en büyük emir verici, en büyük melik Allah Teala'dır. Herhangi bir emirde devletin hükmüyle, bulunduğun ülkenin ya da beldenin hükmüyle, emriyle Allah'ın emri çakıştığı zaman kimin emrini dinleyeceksin? Allah'ın emrini dinleyeceksin. Hayır, bu konuda devletimiz yanlış karar vermiştir. İnsan yapımı yeni bir kanun getirmiştir. Hatalıdır, arızalıdır. Allah'ımızın kanunu da budur. Allah'ımızın kanunları yama götürmez, yamalanmaz. İnsanların kanunları hep yamalanır. Yamalanmak zorundadır. Zamanın değişmesiyle beraber hep yanlış olur. Arıza verir, patlak verir. Yamalanmak, kaldırılmak ve yeni kanun getirilmek zorundadır. Allah'ın kanunları ise kıyamete kadar geçerlidir. Yamalanmaz. Dolayısıyla insanı yaratan Allah, insan için en iyi olanabileceğinden dolayı bizim melikimiz Allah'tır. Biz onun hükümlerine bakarız. İşte Melikin Nas'a sığın diyor Allah Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a.